Gel karşıma geç. Bana bak.
Ben oraya gidiyorum.
Şu cebini düzelt bir. Ha. Evet, sahil büyümüş. Sahil büyümüş burada. Sahil ileriye kadar gidiyor. Sezona son bir ay. 6. ay. Sezonun şeyi başlangıcı. Oğlum toprakla oynama, gel buraya. Gelin buraya. <clears throat> Daha sahil temizlenir şimdi böyle biraz daha. Şimdi sahil biraz daha büyüdü. Böyle. Sahil daha büyüdü.
Oraya gidebilirim. Oraya.